Instagram'da mı?
Instagram'da annesiyle biliyorsun arasında çıkan haberler vardı.
Sorunları vardı. Evet.
Şimdi annesi ilk defa bu şey konusunda sabahtan Tuğba Kalça'ya. Şimdi diyor ki Seren Serengil uzun bir yazı.
Okuyayım mı şurada?
Dedim, sen baktın mı? Buldun mu?
Evet, dedim ya, bu sene birçok kişinin maskesi düştü. Benim hayatımda koç burçları bu sene birçok kişiyi eleyecek.
Yok.
Bu mu? Başka var mı?
Ondan başlama. Bir öncekinden başla. Bir öncekinde yeni yılın ilk doğrusu bizden gelsin diyor.
Neredeymiş? Ha. Yeni yılın ilk doğrusu bizden gelsin. Annemle beraber röportaj yapmayı çok istedi sevgili Tuğba Kalçık diyor. Doğrusunu yazmak istiyorum dedi. Doğrusunu yazdı bugün Sabah gazetesinde diyor. Annesiyle yaptığı röportaj var. Sonrasında bir paylaşım var. Dedim ya, bu sene birçok kişinin maskesi düştü. Benim hayatımda koç burçları bu sene birçok kişi eleyecek hayatından diye yazıldı. Bunlar akrabalar, arkadaş çevrende olacak olan dendi. Ciddiye almadım. Gerçekten oldu. Çok şaşkınım ama diyor, üzgün değilim. Üstümden sanki yük kalktı. Çünkü ben Allah'ın adaletine inanırım. Hep inandım. Bunu bana her dönem yaşattı Rabbim. Gözümün önünde kötülük yapanların sonunu seyrettirdi bana öncesinde. Son yaşadıklarım içinde asla kötü olmalarını dilemiyorum ama affetmiyorum da. Dilerim Allah affeder onları. Benim annemi kandırmama ihtiyacım hiç olmadı. Çünkü o bana sonsuz olanaklar sağladı hep. Kimseye haksızlık etmedi. Sadece bana hakkım olanı verdi diye kötülükler yapıldı bana. İftiralar atıldı. Neyse ki annem buraya kadar rıza gösterdi. Oyun bozuldu. Şükür ki yanımda diyor. Gerisi sabahın hesabını yukarıya versin şimdi demiş. Sabahtaki röportajını sabaha eklemiş. Annesiyle arasındaki olaylardan sonra söylenenlere karşı verdiği cevap Seren Serengil'in.
Evet Aydın, fotoğrafları da attım.
Evet.
Onları ekranın kenarına alırsan Nevin Teoman, Tuğba Kalcık ve Seren Serengil.
Evet.
Nevin yani Günaydın'a konuşan Nevin Teoman diyor ki Seren'e büyük haksızlık yapılıyor. O kimseye iftira atmaz, yalan söylemez. Benimle hiç alakası olmayan bir avukat yüzünden yaşandı bunlar. Serengil ise annem bana hep bütün mal varlığım senin der. Bu yüzden annemi kandırmamın veya kumpas yapmama ihtiyacım yok. Devamı var. Devamına gelelim. Şimdi diyor ki ben kötü evlat gibi gösterildim. Şimdi önce Seren Hanım, annenizle yeniden bir aradasınız. Neler söylemek istersiniz? Diyor ki çünkü oyun bozuldu. Çünkü annemin de benim de bildiğim gerçekler dışında hiçbir gerçek yoktu. Annem bana hayattaki her şeyden fazla düşkündür. Benim annemin bana bir şeyler yapması onun için kandırma ve ablamın ifadesinde olduğu gibi ona kumpas yapmama ihtiyacım yok. Babamdan bize kalanların <coughs> onlarla bir ilgisi olmadığı için annem böyle bir vasiyetle sözleşme yapmıştır. Sonra da baskıyla bunları inkar etmek zorunda kalmıştır. Baskıyla, bak bir daha okuyorum. Annemin böyle bir vasiyeti ve sözleşme yapmıştır. Annem böyle babamdan bize kalanların diyor, onlarla bir ilgisi yok. Yani üvey kardeşleriyle bir ilgisi yok. Bunun için de annem böyle bir vasiyetname sözleşme yapmıştır. Sonra da baskıyla bunları inkar etmek zorunda kalmış. Neyse ki buraya kadar muvaffak olabildiler. Tabii ki ben çok üzüldüm. Bunları ispatlayamayabilirdim. Herkesin gözü önünde annesini kandırmış, elinde mülklerini almaya çalışmış bir evlat gibi gösterilmek ağrıma gitti. Ben söyledim ya bu haberler Seren Serengil'in kimyasını bozdu diye hatırlarsan.
Evet.
Çünkü annesiyle ilgili çıkan haber Seren Serengil'in o güne kadar çizdiği doğrucu Davut imajını bozdu, ona gölge düşürdü. Bir de diyor avukatlara tedbir kararı aldırıp annemin yanına gitmemle doğruları anlatmam engellendi. Avukatlar tedbir kararı almışlar, annesinden uzaklaştırmışlar. <coughs> Annem ne yaptıysa isteyerek yürü iradesinde, devlet dairesinde, devlet hastanesinin verdiği raporla yaptım. Burada bir kandırma, ne bir kandırma olabilir ne bir katakulli. Yani annesi ona evi devrettiğine dair noterden vekaletname vermeden sağlık akli dengesinin yerinde olduğuna dair bir rapor almış. Öyle dermiş, öyle diyor burada. Annem böyle bir şey zaten hiç düşünmedi çünkü ne yaptığını biliyordu ama onlara bunu söyleyemedi. Onlar da bunu kullandılar. Biz bu dava açıldıktan sonra da annemle hep birlikteydik, tatillere gittik. Son birkaç ay iletişimimiz engellendi çünkü hem görüşüp hem mahkeme kazanılamazdı. 50 milyonluk evde oturup doğal kası kesilemezdi ama mahkemede annemin benimle yaptığı sözleşme ancak ona bakmadığımda bozulacağı için bu tip şeyler çıkarttılar. Yani yaptıkları protokole göre buradan öyle anlaşılıyor. Sen bana ömrümün sonuna kadar bakmayı taahhüt et.
Karşılığında bu evi vereyim. Bu genelde ekonomik durumu iyi olup kendine bakacak yakın akrabası olmayanlar ne yapıyorlar? Gidiyorlar bir vakıfla anlaşıyorlar. Mehmetçik Vakfı ya da başka bir vakıfla. Diyorlar ki ben size bu mülkümü bağışlıyorum ama siz de yaşadığım sürece bana bakacaksınız. Yani burada böyle bir ilişki var. Ama buraya kadar muvaffak olabilirler. Et tırnaktan ayrılmaz ve doğru birdir. Şükür annem yanımda. Şimdi et tırnaktan ayrılmaz diyor. Diğer ablaları da Nevin Teoman'ın kızları. Onlar da et tırnak. Yani Seren Serengil'e üvey olabilir ama anne için öz. Kendi evladı. Yani orada bir takdim hatası var. Siz neler söyleyeceksiniz Nevin Hanım diye soruyor Tuğba Kalçık. Seren'e çok haksızlık yapılıyor ve ben buna tahammül edemiyorum. Benim kızım kimseye iftira atmaz ve yalan söylemez. Onun üzülmesine tahammülüm yok. O insanlara bir şey katmayı sever, iş sahibi olmalarına yardım eder, ayrılmaya kalkan birçok arkadaşını barıştırır, ayırmaya çalışanlara savaş açar. Bu sadece programda değil, özel hayatında da böyledir. Arkadaşını satmaz, laf söyletmez ama maalesef okul arkadaşları ve aile dostlarımızın dışında edindiği kişiler onun arkadaşı olabilecek düzeyde değil. Ne geliyorsa onlardan geliyor. Kaç kere ikaz ettim. Bunlarla samimi olma. Sonra kendileriyle aynı yere koyacaklar diye hep inanan, her şeyini paylaşan, büyütemedim Seren'i bu konuda işliyor. Nevin Hanım, Seren Hanım'la para yüzünden sorun çıktı mı diye soruyor Tuğba Kalcık. Hayır, Seren'in paraya ihtiyacı yok. Yarınları garanti. Milletin 30 yılda kazanacağı serveti ben ona bırakıyorum zaten. Evladımdan bir kuruş almış bir anne değilim. Buna da ihtiyacım yok. Malım mülküm var. Her zaman Seren'in arkasında dağ gibi dururum. Seren'in eli çok açık. Hesap kitap bilmeden para harcayan bir kız. <coughs> Bir kayağa gidip 400 bin TL harcayabilir misiniz? Dağa giderken çipi bozuluyor. Dönerken galeriye gidip başka bir araba alıp eve dönüyor. Onu disipline etmek istiyorum. O zaman da aramız bazen açılıyor. Seren'le para pul meselesi yüzünden aramız bozulmaz. Seren yanlış yapacak bir kız değil. Benimle ilgisi olmayan bir avukat yüzünden bunlar yaşandı. Yani seninle ilgisi olmayan bir avukat senin adına uzaklaştırma kararı aldırıyor. Yani kızların avukatı, diğer kızların avukatı ama sorun senin sorunun diğer kızlarınla. Yani orada Nevin Teoman'da bir sıkıntı var. Takdiminde kimin yanındaysa onun lehine konuşuyor anladığım kadarıyla.
Ben kızıma ne yapıyorsam onun haklı olduğu için yaptım. Onun yarını düşünmek zorundayım. Ne çocuğu oldu ne aile kurabildi. Benden başka kimsesi yok. Diğer kızlarımın ailesi var. Başlarında kocaları var. Seren lükse alışık. Yok nedir bilmez. Köpeklerinin aylık masrafı 30 bin lira. Tekne aldı, her ay 50 bin lira marinada kaptan parası ödüyor. Yaz kış aylık gideri çok. Her gün evine misafirler geliyor. İnternetten alışverişler yapıyor. Yani kısmıyor. Tatile gidiyor. Arkadaşların otoparlarını ödüyor. Çocukluğundan beri böyle. Ben kızınca da kızdı oluyorum. Bunları yapacağına kendine bir şey al. Benim bırakacaklarım bonus olsun diyorum. Yok, yapmıyor. Seren Serengil, Seren şu anda nasılsınız diyor. Ben profesyonelim. Geçen sene ölüyordum hastalık sürecinde. Affedersiniz, altıma ediyordum. Kusuyordum. Yine kimseye fark ettirmeden program yaptım. Yeter ki moralim iyi olsun. Bundan sonrasına dikkat. Ama moralim olmazsa duygusal bir yapım olduğu için konsantrasyonum bozuluyor. İşimi yapamayacak hale geliyorum. Bunlar kontrol altına alınırsa sorun yok. Bu süreçte bir karar aldım. Aslında çok önceden almıştım bu kararı ama çalıştığım kanala ve patronu çok sevdiğim için bu yılda devam ettim ama bu yıl magazini bırakıyorum. Ali Eyüboğlu ne dedi geçen yayında? Seren Serengil bu sezonun sonuna kadar gider ama bir daha magazin programı yapmaz. Kendi vizyonumu gösterebileceğim farklı konsepte programlar yapacağım. Kadın programı yapmayı düşünüyorum. Yorumcu değilim diyor. Ben Seren Serengil olduğum için oradayım. Amerika'ya gittikten sonra aynı programı yaptığınız arkadaşlarınızın arkasından halay çekmesi, bu masada olsa da olur, olmasa da olur sözleri çok konuşuldu. Program sırasında hastanelikte oldunuz. Neden bu şekilde davrandılar? Size üstelik Arto'yu programa sizin aldırdığınız da biliniyorken. Seren Serengil, inanın bu sorunun cevabı bende değil. Çünkü bunları yaşatan ben değilim ama çok kırıldım. Amerika'ya giderken ikisini de öpüp gittim. Bir kırgınlıklar olsaydı bu tavır içinde olmamaları gerekiyordu. Bilakis çok iyiydik. Program konseptini 11 yıldır farklı kişilerle yaptım. Anlaşamadığım, farklı düşündüğüm zamanlar olur. Mesela ben Cengiz Semercioğlu ile farklı düşüncelere sahip iki insandık ama hiç saygısızlık etmedik birbirimize. İlk defa gazeteci olmayan bir masada oturdum ve problem yaşadım. Olanları buna bağlıyorum. Ben magazin yorumcusu değilim. Ben Seren Serengil'im. O masada bu yüzden varım. Tek derdim yorumcu olmak değil. Bununla şöhret olmadım.
Yani yorumcu olduğum için Seren Serengil olmadım diyor. Buradaki fark özelliğinde kimse kimseyi anlamaz, bir yarışta bulmaz kendini. Babamın annemin bıraktıkları bana bir ömür yeter diyor. Annemin çok para harcıyorum düşüncesi onun ve babamın bana verdiği yaşam standartının devamı. Ne gördüysem onu devam ettiriyorum. Bir sürü ev almama gerek yok. Zaten annem her şeyin senin demiş, hayatın garanti. Ben de kendi kazandıklarımı yaşıyorum. Daha fazlasını istemiyorum. Ben mutluyum. Babamın annemin bıraktıkları bana bir ömür boyu yeter. Nevin Teoman da söz şimdi. Seren babasına çekmiş. Yaşlılığında düşünerek harcamalı. Ben de maddi gücü unut. Şimdi babasına çekmiş derken ben bu yayında anlattım. Seren Serengil Türk sinemasında filmi yapılacak enteresan bir insan olduğunu defalarca söyledim. Sinemadan ve gazinolar, evet.
Öztürk Serengil'i diyorsun. Seren Serengil değil de Öztürk Serengil için söylüyorsun.
Öztürk Serengil. Sinemalardan ve gazinolardan en çok para kazanan adamdı. Ona rağmen işte söyledim, Silivri'de 26 odalı, 26 tuvaletli, banyolu bir malikane yaptı kendisine. Yani böyle lüks içinde yaşadı. 5 defa iflas etti. Yeniden zengin oldu. Kumar alışkanlıkları vardı. O yüzden diyor ki har vurup harman savuruyor. Babasına çektim. Kendi parasını da tutsun istiyorum. Tek isteğim bu, sonradan kimseye muhtaç olmasın. Babası gibi elindeki paralar harcar diye korkuyorum. Babasının da uçsuz bucaksız serveti vardı ama kaybetti. Kızımdan ben hiçbir şey esirgemedim, esirgemem de. Her şeyim onun. Seren benim başımı hiç öne eğdirmedi. Ne içkisi ne sigarası var. Liseyi yurt dışında okudu. Öğretmenleri hep saygısından bahsetti. Bu mesleğe girdi, kendini bozmadı. Ahlaki değerlerini kaybetmedi. Çok iyi yetiştirilmiş bir kız. Kendini hiç bozmadı diyor. Şimdi bu röportajın ayrıntılarında Seren Serengil'in nasıl lüks bir hayat yaşadığının ayrıntıları var. Annesi diyor ki sırf marinadaki yatın kaptanıyla birlikte marina park bedeli 50 bin lira.
50 bin lira.
Köpeklerine ayda 30 bin lira para harcıyor. Yaptı mı 80 bin lira. Arkadaşlarını davet ediyor. Yiyorlar, içiyorlar, her şeyi internetten alışveriş yapıyorlar. Sonuç itibariyle Bu evet, hazıra daha dayanmaz.
Hazıra daha dayanmaz.
Yani örneklerini çok gördük. Su akarken testiyi doldurmayanlar ileride çok sıkıntı çekiyorlar. Anne de bir onca yıllık tecrübeyle konuşuyor, anlatıyor. Umarım bir kulağından girmez, öteki kulağından çıkmaz Seren Serengil'in.
2023 yılının ilk röportajı başarılı. Tuğba Kalçık, Sabah Gazetesi. Tebrikler yani. Güzel bir röportaj olmuş. Merak edilen. Ben şeyi merak ediyorum Ali abi. Öztürk Serengil'den çocuklarına Nevin Teoman'ın hiçbir şey kalmamış mıydı o dönemde? Tamamen her şeyi sıfırlamış mıydı?
Kim?
Öztürk Serengil hani her şeyini batırdı. Hiçbir şey kalmadı mı Nevin Teoman'a çocuklara?
Nevin, abi Nevin Teoman hiçbir şey yapmadan yıllardır yaşıyor.
Öztürk Serengil'den.
Öztürk Serengil'den tırtıkladıklarıyla bu yaşıyor.
Ha, yani tamamen battı anlamına gelmiyor.
Öztürk Serengil battı ama Nevin Teoman akıllı kadın.
Alabildiğini.
Aldığı mücevherler o sırada Öztürk Serengil'den aldığı paradan yaptığı mücevherler, aldığı ev gayrimenkuller sayesinde
İyi ki de yapmış, o da gidecekmiş demek ki.
tabii 30 yıldır hiçbir şey yapmadan, hiçbir şey yapmıyor. Öztürk Serengil'den ayrıldıktan bu yana benim bildiğim hiçbir ticari işi yok. Sadece hazır para yiyor ve lüks içinde yaşıyor. Bu Seren Serengil de yıllarca bu lükse alıştı. Ya ben Seren Serengil'i sanıyorum 87 ya da 88 kolej öğrencisiydi. Nazlı Ilıcak'ın kızı Aslı'nın arkadaşıydı. Nazlı Ilıcak şu Öztürk Serengil'in kızıyla bir röportaj yaptı, beni Serengil'in evine göndermişti. Bu bahsettikleri 50 milyon TL'lik Suadiye'deki eve gitmiştim. Çok saygılı ama şımarık bir kızdı yani. Ta o dönem. Bu anlattığım 87-88. Kaç yıl geçti arada? Ondan 2-3 yıl sonra da zaten astrolist olarak veya 3-4 yıl sonra astrolist olarak sahneye çıktı.
Sahneye çıktı.
Yani eğitimini bıraktı, astrolist olarak sahneye çıktı.